Herkese merhabalar. Liveworksheets nokta com sitesi üzerinde sınıf oluşturma, öğrencilere ekleme, onlara interaktif çalışma kitabı göndermeyi kısaca anlatmak istiyorum. Burada kullanıcı adı ve hesap oluşturmak gerekiyor. Ücretsiz. Ben hesabıma giriyorum şu an. Giriş yaptım. Dördüncü sınıflar için bir tane interaktif çalışma kitabı oluşturmak istiyorum. Örneğin konumuz ne meslekler oluşturuyorum. Taslak olarak oluşturdum. Şimdi interaktif çalışma kağıtlarına gidiyorum. Buradan arıyorum konumu. Örneğin şuradan ne yapsınlar? Hmm, basit bir çalışma kağıdı gönderelim. Doğru cevabı seçin diyor. Bu şekilde ilerleyen bir çalışma kağıdı. Nasıl yapıldığını buradan görebilirsiniz tıkladığınızda. Üzerlerine not alarak yapılıyor. Tekrar geri gidiyorum. Bunu çalışma kitabıma ekle diyorum. Mesleklere ekliyorum. Tekrar gidiyorum. Bir tane daha eklemek istiyorum. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Sürüklemeli bu da. Çalışma kitabımı ekle diyorum. Ekliyorum. Şimdi e, öğrencilerime geliyorum. Grup oluşturabilirim. Öğrenci ekleyebilirim. Öğrenci nasıl ekleyeceğim? Hemen yazıyorum. Oğlumun adını yazayım. Kullanıcı adı oluşturayım. Alp üç yüz otuz üç şifre oluşturayım. Onun adına hemen meslekleri gönderiyorum. Sonrasında da gönderebiliyorum. Şimdi buradan öğrenci girdikten sonra nasıl görecek onu göstereyim. Giriş yaptım. Öğrenci açtığında karşısına bu çalışma kağıdı çıkıyor. Hemen çözelim.
Daha sonrası için kaydettim, bitirebilirim. Çıkış yapıyorum. Öğretmen olarak tekrar gireceğim şimdi. Girdim şimdi. Girdiğimde My Workbooks dediğimde şuradan Students Results dediğimde öğrencimin ne kadar çözdüğünü görebiliyorum. Öğrencim daha tamamen bitirmediği için bu şekilde görünüyor. Bitirdiği zaman burada puanlamasını da görebilecek. Kendi çalışma kağıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Şuradan Make Interactive Worksheets dediğinizde tutorial'ları içinde mevcut. Veya herhangi bir çalışma kağıdının nasıl yapıldığını e, üzerine tıklayarak görebilirsiniz. Örneğin P E T's'ten bir çalışma kağıdı göstereyim. Text to speech özelliği de var. Örneğin bu dinlemeli bir çalışma kağıdı. How was it made dediğimde nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Siz de bu şekilde kendi çalışma kağıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Dilerim faydalı olmuştur. Hoşça kalın.